Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle bir açılış yapayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz, çok şükür. Bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Evet, bugün kameramı açtım. Durum ne gösterir onu bilemeyeceğim şimdi. İlk önce bir yemenilerimi elimde yıkayacağım. Mutfağımı toplayacağım. Ee, kahvaltı bulaşıklarım daha duruyor. Evi şöyle bir üstten süpürüp sileceğim. Birkaç çamaşırım var katlanacak. Onları yapacağım. Ve dışarıya çıkacağım. Birkaç işim var. Duruma göre sonra görüşürüz arkadaşlar. Yıkayacağım elimde. Şu yemenilerimi. Şöyle hep beraber yıkayalım. Sizi şöyle alayım. Sıcak suyumuzu dolduralım. Ilık olsun, çok sıcak olmasın. Evet, şöyle de bir beyaz sabunumuz var. Ben devamlı bununla yıkıyorum. Kesinlikle makineye atmıyorum. Şöyle biraz dolsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Evet, şimdi suyumuzu kapatalım. Bunları bir güzel çitileyelim. Evet, şimdi. Evet, şimdi durulama suyumuzun içine yarım kapak şöyle vernel döküyorum. Şimdi bunların içinde durulayacağım yazmalarımı.
Evet arkadaşlar, ben işlerimi bitirdim. Şimdi kendime bir kahve ısmarlayacağım. Hemen şuradan bir kahvemi alayım. Kahvem de kalmamış. Dışarı çıkınca alayım bari. Hepsini dökeyim, anca denk gelecek. Bütün işlerimi hallettim. Evimi toparladım. Yazmalarımı yıkadım. Evi biraz şöyle üstten süpürdüm.
Bir de yoğurtlu makarna yaptım akşam arkadaşlar. Başka yemeğim de vardı. Ama o yeterli şimdi. Sadece makarna haşladım. Güzel de yoğurtladım. Gördünüz zaten, çektim size de. Öyle yani. Bütün işlerimi hallettim. Şimdi rahatça dışarıda dolaşabilirim inşallah. Şöyle de bir buzlu suyumu da koyayım. Evet, kahveyi de tam şöyle kaynamaya başlayınca kapatıyoruz arkadaşlar. Daha köpüklü oluyor. Evet, şöyle mis gibi koktu. Şimdi kahveyi hak ettim. Evet arkadaşlar, artık videoyu sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.